Yolculuğunuz nasıl geçti komutanım?
Biraz yorucu.
Aç mısınız komutanım? Bir şeyler hazırlatayım mı?
Sağ ol, gerek yok. Bir bardak su içerim, soğuk.
Bakın oraya. Bir bardak da çay getir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, Koray Orhan Yüzbaşı'nın habercisiydi. Eğer istemezseniz yeni birisini.
Şimdilik kalsın.
Emredersiniz.
Bakarız sonra. Askerin morali ne durumda?
Atlatmaya çalışıyoruz komutanım.
Vatandaşlar.
Yaşananlardan dolayı biraz tedirginler komutanım. Orhan Yüzbaşı'yı herkes sever sayardı. Kasabalı için de büyük üzüntü oldu bu.
Sık sık devreye çıkaralım çarşı içine. Halk bizi yanında görsün.
Emredersiniz komutanım.
Gel. Nerelisin asker?
Jandarma Onbaşı Koray Yıldız, İstanbul. Emret komutanım.
Bu İstanbulluları da hep haberci yapıyorlar ha. Al şunu götür, ben çay içmem. Kant getir bana, kant. Sıcak su. İçine bir dilim limon, şeker atma.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Alo aşkım. Vardın mı?
Vardım canımın içi, vardım. Siz ne yaptınız? Uçak rötar yapmadı inşallah.
Yok yok yapmadı, biz geldik evdeyiz.
Alper nasıl?
Ya Barış arkandan çok ağladı ya.
Ver şununla bir konuşayım bakayım.
Uyuyordur, bekle uyandırayım.
Yo yo yo, uyandırma uyuyorsa bırak, dokunma. Ben akşam yine ararım. Sen nasılsın peki?
E benim aklım sende. İlaçlarını da almamışsın.
Sorma. <laughs> Yolda fark ettim. Allah'tan kasabanın eczanesinde vardı.
Barış, ne olur sağlığına dikkat et, olur mu?
Ederim karıcığım benim, ederim. Sen hiç merak etme. Hadi akşam yine arayacağım.
Tamam.
Bezdim ula sizden, bezdim, bezdim ya. Döneceğim köyüme, çıkacağım yaylaya, alacağım yanıma çiftlerimi, sese ne olursa onu kabahatinden vuracağım ha.
Oğlum Yunus ne anırıyorsun lan? Allah Allah, ta dışarıdan sesiniz duyuluyor.
Duyuyorsun da duyuyorsun. İsyanım sağdır sağ. Başka asker yok mudur da her gece ittirip durun toprağın bağı ya?
Ne alakası var Yunus'cum? Sırası gelene yazıyoruz işte.
Merak ediyorum. Acaba senin sıran ne zaman gelecektir?
Oğlum ben zaten 7/24 nöbetteyim lan.
O ayrıdır da. Jandarma dediğin zaten 7/24 nöbettedir.
Yalnız kardeşim şunu da kabul edelim. Hem komutan yazıcısı olmak hem habercisi olmak. Bunlar zor şeyler.
Nesi zordur? Çay getir, çay götür, ha şu evrağı imzalat, Yunus'a her gece nöbet kitle. Vallahi böyleyken böyle diyeceğim. Kumandana şikayet edeceğim seni ha.
De kardeşim bak böyleyken böyle de, tamam mı? Hayır nasıl akşam Barış Binbaşı seninle devreye geliyor. Oh hem anlatırsın hem gezersin.
Barış Binbaşı devreye mi geliyor?
He Barış Binbaşı.
Niye ki?
Vallahi dedi ki eğer dedi akşam Yunus devreye gidiyorsa dedi ben onunla gitmezsem çok ayıp olur dedi.
Harbiden midir?
Harbiden doğru.
Harbi midir?
Harbi doğru. Koray Bey ne yapıyor? Koray Bey ne yapıyor? Aha da Koray Bey sürekli toparlıyor işte.
Koskoca kumandan ne diye geliyor ki acaba bizim? Namlu bidona!
Kurma kolu. Çek. Bırak.
Kumandanım. Kumandanımız niye geliyor bizimle?
Emniyeti aç. Tetik düşür. Ya Yunus bilmiyorum oğlum. Sana ne ya? Sen işine baksana. Emniyete al. Şarjör tak.
Bir olay mı vardır?
Ya oğlum canı istemiş geliyor ya. Olamaz mı? Namlu çıkar.
Olabilir tabii de koskoca karakol kumandanı niye geliyor ki bizimle?
Ya Yunus.
Efendim kumandanım.
Necmi.
Komutanım.
Sen karakolda kal, ben çıkarım devreye, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Başçavuş da geliyor. Kesin bir olay vardır.
Tamam rahat. Niye kuşanmadın oğlum sen? Hücum yeleğin nerede senin oğlum? Ha? Silahın nerede?
Komutanım ben haberci olduğum için.
Tamam habercisin. Komutan nereye sen oraya. Koş git yeleğini giy silahını al. Yetiş bize.
Emredersiniz komutanım.
Koş. Araç bin.